Merhaba arkadaşlar, yeni kanalıma hoş geldiniz. Kanalımızın ismi Oscar. Oscar, Jako papağanımız. Ailemize yeni katıldı. Kendisi 45 günlük bir bebeğimiz. Bunu sizinle her gün videolarını paylaşarak birlikte izleyeceğiz. Nasıl büyüdüğünü, nasıl yetiştiğini hep birlikte göreceğiz. Adım adım. Farklı önerileriniz varsa yorumlara sizleri de bekliyorum.
Oscar. Oscar. Günaydın. Günaydın. Ne haber? Ne haber? Ne haber? Uyuyor muydun? Acıkmadın mı? Mama yemeyeceğim bugün. Hı? Nasıl gidiyor? Gel bakalım gel. Gel şöyle biraz canlan. Canlan biraz şöyle. Hı? Kalk bakalım. Kalk bakalım. Kalk biraz canlan. Mama yiyeceğim bugün. Hı? Hı? Mama yiyecek mi? Mama yiyecek mi? Hı? Ne? Mama yiyecek mi? Ha, yiyeceğim abi diyecek. Onu bekliyorsun da galiba demesi. <laughs>
Evet, Oscar'ın ilk mama verişi. Evet, aferin. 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 Hı. Güzel mi? Hı?
Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım.
Yeter bence ya. Çek.
Gel bakalım.
Olmuyor ki bunda.
Oluyor. Niye olmuyor?
Hızlı gidiyor. Birden şap diye gidiyor.
Yavaş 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 ittireceğim.
Yavaş yavaş da yapamıyorum ki.
İşte. Ver bakayım.
Evet, Oscar'dan yine günaydın herkese. Oscar şırıngayla mamasını yedi. Ve şu anda evdeki ikinci günü, sabahı. Evet, hareketler başladı Oscar'da. Ama sesi fazla çıkmıyor. Oscar, neden sesin fazla çıkmıyor? Şöyle sesini duymak istiyorum senin, cırtlayışını. Cırtlak sesini duymak istiyorum. Nereye gidiyorsun? Yürümekte de biraz zorluk çekiyor. Yavru tabii ki. Yani yaklaşık 40-45 günlük kadar bir yavru. Jako papağanımız. Oscar. Evet, Oscar. Oscar, gel bakayım. Gel. Gel bakayım. Gel bakayım. Hadi gel. Gel bana doğru. Gel. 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 Evet. Şimdi maması indi. Biraz sindiriyor galiba. Değil mi Oscar? Esniyor. Uykudan kalktığın için galiba. Uyuyacak halin yok. Bütün gün uyuyorsun. Aferin sana. Evet, biraz sabah sporu yapıyoruz şu anda. Hareketleniyoruz. Hadi uç bakalım biraz. Kanatlarını çırp. 1 2 1 2. Hadi bakalım. Çırp kanatlarını. Uçuyor muyuz? Hadi uçalım. Hadi uçalım. Evet. İnşallah hayırlısıyla büyütürüz Oscar'ımızı. Valla ilk defa böyle bir yavruyu mamayla besliyorum. Şırıngayla besliyorum. Yani birazcık tedirginim bu konuda. Yani dakika başı yanına gidiyorum, acaba yaşıyor mu, yaşamıyor mu, yaşıyor mu, yaşamıyor mu, bir şey oldu mu, olmadı mı diye. İnşallah bu süreci iyi bir şekilde atlatırız. Efendim, bir şey mi demek istedin?
Evet arkadaşlar, mümkün olduğu kadar her gün videoları paylaşacağım. Hep birlikte ne kadar da büyüdüğünü hep birlikte zaman zaman göreceğiz. İnşallah güzel, hayırlı bir Oscar olur. Adına layık Oscar. Şimdilik kapatıyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı beklerim. Neler yapmam gerektiğini bilgim yok. O yüzden bir yorum yaparsanız memnun olurum.